Dünya tarihinin akışını değiştiren, çağ kapatıp çağ açan, Hazreti Muhammed'in övgüsüne mazhar olan İstanbul. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İstanbul Fethi hakkında bilgiler vereceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstanbul, Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu gibi üç imparatorluğa başkentlik yaptı. İstanbul, ikinci Roma, Yeni Roma, Konstantinopolis ve Konstantiniye olarak adlandırıldı. İstanbul, tarih boyu pek çok devlet tarafından defalarca kuşatıldı. Ancak bu kuşatmaların hiçbiri sonuç vermedi. Ta ki Fatih Sultan Mehmet'e kadar. İstanbul'un Osmanlılar tarafından ilk kez kuşatılması bin üç yüz doksan bire dayanır. Kent birinci Beyazıt tarafından kuşatıldı ama sonuç alınamadı. Beyazıt iki kez daha ordusuyla İstanbul önlerine dayansa da sonuç değişmedi. Osmanlı dönemindeki bir başka kuşatma ise bin dört yüz on iki yılında Şehzade Musa Çelebi tarafından gerçekleştirildi. Sonuç yine aynıydı. Kentin güçlü surları yine aşılamadı. İstanbul'u Fatih'ten önce son kuşatan padişah ise ikinci Murat oldu. Fatih Sultan Mehmet'in babası olan ikinci Murat, Küçük Mustafa'nın İznik'te padişahlığını ilan etmesi üzerine kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. İstanbul'un fethedilmesi Osmanlı Devleti açısından pek çok nedenden ötürü gerekliydi. Bunun ilk sebebi Hazreti Muhammed'in bir hadisinde İstanbul'un alınışını müjdelemesiydi. Konstantiniye elbette fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden asker ne güzel askerdir.
Elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan. Onun askeri ne güzel askerdir.
İstanbul'un fethi siyasi sebeplerden dolayı da gerekliydi. Bizans İmparatorluğu şehzadeleri kışkırtıyordu. Şehzadeler birbirine düşerek taht kavgasına tutuşuyordu. İkinci Mehmet babası ikinci Murat'ın ölümünden sonra bin dört yüz elli birde tahta çıktı. Tahta çıkar çıkmaz da İstanbul'un fethi için hazırlıklara başladı. Padişah ikinci Mehmet zorluğun farkındaydı. Hazırlık sürecinde bu yüzden işi sıkı tutuyordu. Öyle ki bin dört yüz elli iki yılını İstanbul'un fethi için gerekli hazırlıkları yapmakla geçirdi. İkinci Mehmet ilk olarak Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. İnşaat dört ay gibi kısa bir zamanda bitirildi. Hisarda bulunan kulelere o devre göre hayli görkemli toplar yerleştirildi. Rumeli Hisarı'nın inşaatı Bizans İmparatorluğu'nu huzursuz etti. Çünkü Karadeniz'den Marmara'ya geçiş artık tamamen Osmanlı'nın kontrolündeydi.
O yıllarda Venedik ve Ceneviz büyük bir deniz gücüne sahipti. İkinci Mehmet her iki tarafla anlaşmalar yaparak Bizans İmparatorluğu'nu iyice çaresiz duruma getirdi. İstanbul'un kilidini açmak Bizans'ın güçlü surlarını aşmaya bağlıydı. İkinci Mehmet bunu iyi biliyordu. Bu yüzden kuşatmada kullanılmak üzere büyük toplar döktürdü. Ünlü topçu Urban'ın döktüğü toplar o güne kadar görülmemiş büyüklükteydi. Topların tek güllesi beş yüz elli kilogram civarındaydı. Bir taraftan da İstanbul surlarını aşmak için büyük ve hareket ettirilebilen merdivenler hazırlandı. Kuşatmaya denizden destek verilmesi için dört yüz parçalık donanma hazırlandı. Haliç'in Bizanslılar tarafından zincirle kapatıldığını bilen ikinci Mehmet gemileri karadan geçirmek için gerekli teçhizat ve malzemeyi imal etti. O sırada Turhan Bey komutasındaki bir donanma bin dört yüz elli iki yılında Mora'ya gönderildi. Amaç Bizans'a yardım gelmesini engellemekti. İkinci Mehmet bir taraftan da farklı cephelere bölünmemek için barış anlaşmaları yapmaya devam ediyordu. Venedik ve Ceneviz'den sonra Eflak, Macaristan, Sırbistan ve Karamanoğulları Beyliği ile barış anlaşmaları yapıldı. Bizans İmparatorluğu'nun elinde bulunan Misivri, Ahyolu, Vize ve Silivri kaleleri hazırlık sürecinde ele geçirildi. Böylece Bizans tamamen İstanbul'a sıkıştırılmış oldu. İstanbul'un kuşatılması için ikinci Mehmet'in yaptığı hazırlıklar Bizanslıları da harekete geçirdi. İstanbul'u çevreleyen surlar elden geçirildi. İstihkam çalışmaları yapıldı. Şehrin savunması için yeni mevziler açıldı. İmparator Konstantin, Girit ve Mora Yarımadası başta olmak üzere Haçlı dünyasından birçok asker kiraladı. Kentin deniz yönünden savunması için Haliç'in girişi eski gemi ve varillerle desteklenen büyük ve kalın bir zincirle kapatıldı. Bunun yanı sıra karışımı çok az kişi tarafından bilinen ve temas ettiği her şeyi yakan Grejavo ateşi stokları yapıldı. Bu ateşin en büyük özelliği su dökülünce daha da alevlenmesiydi. Bizans İmparatoru kuşatmanın uzun süreceğini tahmin ediyordu. Bu nedenle yiyecek, içecek ve ilaç stoğu yapıldı. Sivil halkı kuşatmaya karşı silahlandırdı. Dahası halk arasında asker topladı. Böylece Bizans'ın savunma hazırlığı da tamamlanmış oldu. Osmanlı ordusu ikinci Mehmet önderliğinde harekete geçtiğinde takvimler altı Nisan bin dört yüz elli üçü gösteriyordu. Ordu Haliç'ten Marmara'ya doğru olan surların önünde mevzilendi. Bizanslılar da buna karşılık bugün Edirne Kapı olarak bilinen Adrianopolis kapısına konuşlandı. Osmanlı ordusu döktürdüğü devasa topların namlularını surlara çevirdikten sonra ikinci Mehmet Veziri Veli Mahmut Paşa'yı İmparator Konstantin'e gönderdi ve şehrin teslim edilmesini istedi. Ancak Konstantin bunu kabul etmedi. Böylece on iki Nisan bin dört yüz elli üç günü ilk topçu ateşi başladı. Top atışları çok güçlüydü ve çıkan ses Bizanslıların moralini bozuyordu.
Surlarda açılan gedikler Bizanslılar tarafından çeşitli yöntemlerle onarılmaya çalışılıyordu. Top atışı on sekiz Nisan'a kadar sürdü ve nihayet Osmanlı Merkez Ordusu'nun bulunduğu noktada birinci ve ikinci surlarda büyük gedikler açıldı. Surların önünde yer alan hendekler dolduruldu. Osmanlı ordusu o gece taarruzu başlattı. İkinci Mehmet savaş kuleleri inşa ettirerek taarruzu destekledi. Ancak istenilen sonuç elde edilemedi. Osmanlılar denizde de taarruza başladı. on beş Nisan bin dört yüz elli üçte Haliç önlerine giren Osmanlı donanması geri çekilmek zorunda kaldı. Hem karada hem denizde yaşanan bu başarısızlıklardan sonra ikinci Mehmet donanmanın Galata surları önünden kızaklarla kaydırarak Haliç'e indirilmesini emretti. Yine Haliç surlarını ve donanmayı vurmak için Galata civarındaki hakim tepelere toplar yerleştirildi. Gemilerin geçeceği mesafe iki ila dört kilometreydi. Güzergah ormanlıktı. Askerler hızla ağaçları kestiler. Zeytinyağıyla kayganlaştıkları ağaçları yere sabitlediler. Gemiler Bizanslıların fark etmemesi için yirmi bir yirmi iki Nisan gecesi karadan yürütüldü. Hatta Bizanslıların dikkatini başka yöne çekmek için Romanos kapısı civarında büyük bir gedik açıldı. Bizanslılar bu gediği kapatmakla uğraşırken gemiler Haliç'e indirildi. Sabah olduğunda Osmanlı donanmasının yetmiş iki gemisi Haliç'teydi. Bu beklenmedik hamleye karşı Bizanslılar boş durmadı. Haliç'teki Osmanlı donanmasına saldırdılar. Osmanlı donanması her saldırıyı ustaca savuşturmayı başardı. Osmanlılar Galata'da mevzilenen topçular ve Haliç'teki gemilerle birlikte surları vurmaya başladı. Bizanslılar da bu ateşe karşılık verdi. Gece gündüz süren ateşe rağmen her iki taraf da birbirlerinin toplarını imha edemedi. Osmanlı sadece Haliç'te değil, şehrin dört bir yanında saldırılarını sürdürüyordu. Romanos kapısı civarındaki surlar da aynı sıralarda top atışlarına tutuluyordu. Surların yeterince zayıfladığını düşünen ikinci Mehmet altı Mayıs günü taarruz için emir verdi. Fakat Bizans'ın sert direnişi üzerine geri çekildi. Denizde ve karada kıyasıya süren mücadele bir süre sonra yerin altına da sıçradı. Osmanlı lağımcıları surları yer altından aşmak için tünel kazdılar. Bunu fark eden Bizans birlikleri hemen kendi tünellerini açtılar. İki tünel birleşince bir de yer altında çarpışma başladı. Bizans askerlerinin tünelde çıkardığı yangında her iki tarafta ağır kayıplar verdi. Ancak Osmanlıların tünel kazması İmparator Konstantin'i daha da endişelendirdi. Şehrin dört bir yanında Osmanlıların açtığı tüneller keşfedildi. Bu tünellerin kimi ateşe verildi, kimine kızgın yağ döküldü, kimi ise kapatıldı. İmparator Konstantin'in işi giderek zorlaşıyordu. Osmanlı donanması Haliç'teydi. Savaş hem yerin üstünde hem de yerin altında kıyasıya devam ediyordu. Üstelik kıtlık imparator için savunmayı iyice çıkmaza sokuyordu. İkinci Mehmet bunun üzerine İsfendiyaroğlu Kasım Bey'i İmparator Konstantin'e elçi olarak gönderdi ve teslim olmasını istedi.
Ancak Konstantin yine red cevabı verdi. Aynı günlerde Macaristan Krallığı elçisi ikinci Mehmet'in yanına geldi. Kuşatmanın kaldırılmaması halinde Macar Bizans ittifakının kurulacağını ve büyük bir Haçlı donanmasında yola çıktığını iletti. Bunun üzerine yirmi yedi Mayıs'ta Osmanlı ordugahında bir toplantı yapıldı ve yirmi dokuz Mayıs'ta son hücumun gerçekleştirilmesine karar verildi. yirmi dokuz Mayıs'ta güneş doğmadan muharebe başladı. Kıyasıya süren muharebe sonunda Yeniçeriler açtıkları gediklerden içeri girmeye başardılar. Nihayet elli üç gün süren kuşatmanın ardından ikinci Mehmet vezirleri ve komutanları eşliğinde Romanos kapısından İstanbul'a girdi. İkinci Mehmet'in başardığı sıradan bir fetih hareketi değildi. İstanbul'un fethiyle bir çağın kapanıp diğer bir çağın açılması bu yüzdendi. Büyük fethin mimarı ikinci Mehmet ise artık tarih kitaplarında Fatih Sultan Mehmet olarak anılacaktı. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinin dünya tarihi üzerinde de büyük bir etkileri oldu. Bunlardan en önemlisi Orta Çağ'ın kapanması, yeni çağın başlamasıydı. Aynı zamanda her sene ülkemizde yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethi yıl dönümü kutlanmaktadır. Arkadaşlar, videomuz burada son bulmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.